Diyorum ki sen yürekten sevemezsin.
Şey gittiğim yeri anlatayım. Uzaydasın dediler.
Sarılmandan belli, kıracağım mı belimi? Çok canım acıdı, çeksene elini.
Böyle seviyesiz şeylere giremeyeceğim.
Hangi konularda kanıtladığınızı Ay, ilgilendiriyor kanıtladığınız konuları.
O sizi ilgilendirmez.
Ben işte tiyatro yönetmeni olarak soruyorum.
Ben o zaman programdan gitmek istiyorum.
Belki değer...
Yalan konuşma yalnız. Lütfen yalan söylüyorsun.
Hanımefendiye, ee, sevgili Hamiyet'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli arkadaşıma.
Programınız hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Tekrar.
Bu program için zannediyorum Antalya'dan E, biraz da işlerini yarım bırakarak katıldı.
evet. evet. En son uçakla Allah'tan biraz da geç başladık. Yetiştim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve yine özellikle son dönemde hakikaten hepimizi ekran başına bağlayan e, kendine has oyunculuğuyla, bence çok yumuşak oyunculuğuyla çok değerli bir sanatçı dostum sevgili Ali Sunal bizlerle. Ali'cim sen de hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Ee, ve bir de e, bir bilim adamı var ki bilim adamımızın bu akşam bizlerle konuk olması sebebi bu Galata skandalı olayına ilişkin Sadi Bey'in anlatacaklarından yola çıkarak önemli açıklamalarda bulunacak Doktor Oskay Bon bizlerle birlikte. Kendisi bildiğiniz gibi ülkemizin en önemli ses bilimcilerinden bir tanesi. Evet, yavaş yavaş isterseniz Galata skandalı olayının e, perde arkasını aralamaya başlayalım ve Sadi Çetiner'den bu işi bütün detaylarıyla dinleyelim istiyorum. Çok üzülerek bir şey söyleyeceğim. Başlamadan önce Sadi Bey ilk sözü vermeden önce birkaç cümleyle de olsa Sadi Çetiner'i tanıyalım istiyorum. Çünkü maalesef öyle zannediyorum ki içimizde isim olarak duyduğunda ya da burada e, gördüğü zaman e, ilk elde onu hatırlamayan, tanımayan belki insanlar olabilir. Bu ülkenin yaşayan en önemli seslerinden biri oysa Sadi Çetiner. O izlediğimiz özellikle yetmişli yıllara ait bir sürü güzel filmin, bir sürü büyük oyuncunun seslendirmesinde, ete kemiğe bürünmesinde büyük katkıları, büyük payı olan bir usta. Kimdir Sadi Çetiner? Anlatır mısınız bir iki cümleyle sevgili usta?
Sevgili Sadri, E, konuma başlamadan önce ben e, Ali kardeşimi gördüğüm zaman da duygulandım. Ben e, bizim dönemimizden kaynaklanıyor herhalde. Ben rahmetli Kemal abimizin de çok ekmeğini yedim filmlerinde. Sanatçı gibi sanatçıydı kendisi.
Hı hı, elbette.
E, benim dönemimi anlatmak için o dönemi yaşamak gerekiyor bir kere, bir.
Hı hı.
İkincisi e, bir İzmir fuarında benim çocukluğum kuliste geçti. Bir Hamiyet Yüceses vardı.
Değil mi? Değil mi?
Tabii bir Şükranay vardı.
Yani siz e, rahmetli dayınızla zannediyorum Abdullah Bey'le o, o turnelerde o sunuculuk yaparken siz kulislerde bir çocukluk yaşadınız, değil mi?
Bunu Savaş Ay çok iyi bilir. Abdullah Palay dayım. Dayım, evet. Çok doğru bir yere temas ettiniz.
Ne kadar güzel ya.
Evet, bir Hamiyet Yüceses örneği, bir e, Şükranay örneği vardı.
Bir Nuri Sesi Güzel örneği vardı.
Evet.
İzmir'de kuliste Savaş kardeşim de çok çok iyi bilir. Şarkı söyledikleri zaman Karşıyaka'da balkonda oturup onları dinlerdiniz.
Hı hı.
Öyleydi. Ama şu
Ya biraz masal gibi geliyor insana değil mi?
Evet maalesef.
Ama ama şüphesiz çok özür diliyorum.
sevgili kardeşim,
Öyle öyle günler, öyle dönemler yaşanmış olmalı ki işte o filmleri izlerken hepsinde de o tad var. O mahalle, arkadaşlık, dostluk.
sevgili Sadri,
Buyurun Sadri Bey, özür diliyorum.
sevgili Sadri, e, şu döneme baktığım zaman e, her gün on tane Hamiyet çıkıyor ama bir Hamiyet Yüceses çıkmıyor.
Buyurun. Hı hı.
Sizi tenzih ediyorum Hamiyet Hanım. Yani artık çıkmıyor, kalmıyor efendim.
Evet.
Ama inşallah bizlere de şans verilirse biz de o büyüklerimize saygı duyarak o yerlere geleceğiz.
Nasıl efendim? Şansla değil efendim, biraz daha bu o zaman
Elbette ama yani sevgili Hamiyet de kendi tarzında Türkiye'de çok önemli sanatçılardan, seslerden, yorumculardan biri.
Teşekkür ederim.
Siz biraz tabii daha eski jenerasyonu benimsediğiniz ya da onlarla özdeş bir hayat yaşadığınız için bilemiyorum ama.
çok daha naifti, çok daha e, nezih bir ortam vardı.
Hı hı.
Ama şimdi kim kime dumduma. Çıkanlar çıkıyor işte yirmi tane otuz tane işte Hamiyet, işte Cemil, işte bilmem ne, Onur bilmem ne ama olmuyor tabii.
Hı hı.
Tenzih ediyorum sizi Hamiyet Hanım.
Evet.
Ama direkt bana söylüyorsunuz, tenzih olamıyorum maalesef.
Estağfurullah, rica ederim, saygı duyuyorum. Yok efendim.
E, ama ben bir konservatuvar öğrencisiyim.
Çok güzel, çok
Evet.
E, bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
güzel.
Eminim ki Hamiyet Hanım da ilk başladığı zamanlarda benim yaşadıklarımı yaşamıştır.
Hamiyet yüce ses efendim. Yüce ses lütfen.
Tabii ki benim çok büyük e, saygım var.
Saygı duyalım. Soyadına saygı duyalım.
Zaten e, ailemin hayranlığından dolayı bu ismi almışım.
Evet.
E, onun için ben seviyorum ama
İsim
Ne güzel.
ben de...
taşıyabilirsiniz sevgili hanımefendi.
Şöyle yapalım Sadi Bey.
Ama bir saniye, şöyle bir durum var. Bir ses bilimcisi olarak şunu söylemek istiyorum.
Efendim buyurun, buyurun Sayın Hocam. Buyurun.
Hamiyet Yüceses tabii ki geçmişte bizim için çok önemli, çok değerli bir sanatçı ama Hamiyet de şu anda e, Türkiye gündeminde çok önemli şarkıcılarımızdan, çok önemli sanatçılarımızdan biri.
Hı hı.
Belki de e, Türkiye'nin Aretha Franklin'i diyebileceğimiz bir ses, çok önemli bir ses.
Peki, peki devam edeceğiz ama bu tart yani böyle bir tartışma boyutuna girsin istemiyorum ama isterseniz Sadi Bey böyle biraz geçmişten bahsetmişken bir hatırlayalım o yıllardaki o filmlerde seslendirilen karakterler, oyuncular, o büyük kahramanlar kimlerdi ve bakın e, gerek kendisinin gerek dayısının sesiyle onlar nasıl ete kemiğe bürünmüşlerdi.
Abartmayalım. Abartmayalım.
Kısa bir Türk filmi yolculuğu. Buyurun.
Bir şeyiniz yok ya. Hayır, teşekkür ederim. Merak etmeyin, şimdi polise teslim ederim.
Böyle konuşma. Bizim töremizde ayrılmak yoktur. Ancak ölüm ayırır ikimizi.
Zırhlı araba şu kapıya yanaşacak. Eşyalar ve hazine şu koridordan geçerek müdürün odasına götürülecek. Saat beşten önce, yani defilenin tarihi bölümü başlamadan bacak çaldığı araba ile yandaki sokağa girecek, şuraya yanaşıp bekleyecek.
Ağlamanı istemiyorum Hülya. Sil gözlerinin yaşını.
Seni çok iyi anlıyorum. Şımarık züppenin birisin. Sen dalganı geçmek, gönlünü eğlendirmek istiyordun. Benden başka birini bulamaz mıydın? Bulamaz mıydın Lale?
Üzülüyorum Filiz, buna hakkım yok.
Niye?
Seni sevmeye, senin elini avucuma almaya.
Hoşuna gitmiyorsa...
Şu minicik el var ya, Tuttuğum şu an var ya Filiz, şu andaki çarpan kalbim. Aslında hepsi ömrüm boyunca sıcaklığını hatırlayacağım şeyler.
Sana el süremem ben.
Aylin, adamın saatini mi yürüttün yoksa?
Gerçekten inanılmaz güzel kareler, inanılmaz güzel diyaloglar. Ali, sen de etkilenir misin bu filmleri izlerken?
Tabii ya, biz e, babamdan dolayı hep Türk filmleri kokan bir evde büyüdük. E, birlikte birçok Türk filmi izledik. Hala ben sadece işte babamın oynadıkları hariç e, diğerlerini severek, beğenerek izliyorum ve hakikaten e, sizi de tebrik ediyorum. Ben haddim olmayarak e, hakikaten hepsi ete kemiğe olağanüstü bir şekilde bürünmüş.
Sizin tarzınızda e, dublajcı kalmadı değil mi Sadi Bey? Böyle kendince bir şeyler katan, de, terimler icat eden.
Kalmadı. kalmadı. Teknoloji gelişti. Herkes kendi sesini seslendirmeye başladı ama şunları izledim.
nasıl yani
Şuradaki samimiyete, şuradaki içtenliğe, şuradaki güzelliğe bakın. Şimdi bir de sakın yanlış anlamayın. Örnek olarak karşımda olduğunuz için sizi söylüyorum Hamiyet Hanım. Bir de o sesle böyle bir mukayese ettiğiniz zaman gerçekten farkı anlıyorsunuz.
Evet.
Ama yani yeni nesile de gençlere de tabii biz genç nüfuslu bir ülkeyiz ve alttan bizler geliyoruz.
kesinlikle
Ben de oyuncu adayım, işte Hamiyet Hanım.
O eskinin tadını yakalayamazsınız Ali kardeşim.
ses sanatçısı.
Tadını yakalayamazsınız.
Evet.
Yani biraz siz eskide kalmışsınız gibi geliyor yani.
Ama bir şans verilmesi gerekiyor tabii.
Biraz ekranlara baksanız ne kadar çok göründüğümüzü.
Eskisine, eskisine, geçmişine sahip çıkamayan geleceğini de kuramaz Hamiyet Hanım. Ben size bunu, eskisine, geleceğine sahip çıkamayan geçmişine.
Efendim? Biz kesinlikle sahip çıkıyoruz. Çok üzgünüm, ben sizi hatırlayamadım ama tüm Türkiye beni hatırlıyor yani.
Ben sizi hiç tanımıyorum. Sadece isim olarak duydum ama Hamiyet'ten kaynaklanan bir isim.
Hayır, hayır. Yani böyle bir boyuta girmeyelim.
Hamiyet Yüceses olarak ben biliyorum.
Böyle böyle bir boyuta girmeyelim Sadi Bey.
Allah rahmet eylesin.
Kendisi Allah rahmet eylesin.
O vefat etti. Ama ben tabii şöyle hadsizlik yapmıyorum. Şimdi ben varım demiyorum.
Hamiyet Yüces, Hamiyet konuk olarak söylendiği zaman ben gözlerim ışıldadı.
O sese sahip değilim. O oktava sahip değilim.
Tabii ki rahmetli olduğunu biliyorum ama.
Evet.
Ama ben yaşıyorum. Böyle bir şey var.
Esef diyorum.
Burada tabii Sadi Çetiner'i hatırlayamamak e, biraz e, bizim suçumuz değil Sadi Bey.
Allah uzun ömür versin size.
Çünkü Türkiye'de kurulmuş sistemin de bunda payı var, katkısı var diye düşünüyorum. Sonuçta bizler ekranlarda, sinema salonlarında e, oyuncuları izliyoruz. E, ama şimdi az önceki V T R'de de gördük. Çok farklı oyuncular ama ses hep aynı. Yani hakikaten çok önemli katkısı var hem kendisinin hem e, rahmetli dayısının.
Ama ne ses.
Sizin yalnız Hamiyet Hanım'a karşı olan bu tavrınız, ta, tarzınız tuhaf.
Hayır, hayır, hayır.
Bana da tuhaf geldi Sadi Bey.
Hayır, e, müteessir oluyorum böyle konuştuğunuz zaman.
Enteresan yani.
E, Hamiyet'e karşı bir şeyim yok benim.
Evet.
Bir savaşım, bir saldırım yok benim.
Hı hı.
Sadece örnek teşkil ettiği için karşımda tenzih ediyorum dedim.
Bakın Sadi Bey, ben bir şey söyleyeceğim.
Hayır, biz kendisini zaten sanatçı olarak konuk ettik.
Yani tabii ki ben sizi bir sanatçı olarak, bir dublaj sanatçısı olarak kabul ediyorum.
Şarkılar dinleyeceğiz kendisinden. Evet.
Ama çok da geçmişte kalmamak lazım. Biraz da teknolojiye, günümüze ayak uydurmamız lazım.
Evet, ben hak veriyorum.
O yüzden mesela ben mesela o kendimden örnek vermek istiyorum.
Nedir efendim titriniz sizin?
Ben International Voice Organization üyesiyim.
Hı hı.
Niye bu organizasyona üye oldum? Çünkü e, Türk sesini dünyada e, ve
Nedir efendim Türkçesi? Türkçesi nedir efendim?
Açıklıyor Sadi Hocam.
dünyada şey yapmak için, kanıtlamak için buna üye oldum ve e, denetliyorum.
Evet.
Yani hem Türk sesini denetliyorum, hem yurt dışında bunu denetleme şansım var.
Peki, peki Sayın Hocam, az sonra döneceğiz ama ben konunun buralara buralara sapmasına çok müsaade etmek istemiyorum.
Ama çok yanlış yani sizin söyledikleriniz.
Yani ben zaten hep bu, bunu görüyorum ekranlarda.
Çünkü Galata skandalını konuşalım istiyorum.
Ee, çok ileri yaşlarda e, bence çok büyük bir isimsiniz. Her ne kadar ben sizi tanımıyorum. Ama e, biz bizlere de böyle agresif olmamanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Aa,
Ya bence
Ben size çok büyük saygı
istirham ediyorum lütfen bir
bence o kadar abartacak bir
duyuyorum.
hanımefendinin böyle alınması beni mütehassız eder efendim.
şey yok. Sadi Bey
Sizi, e,
Ama şimdi burada ben varım diye ben oldum. Ben buraya sanatçı
Sadi Bey biraz duygulandı bu
bir örnek verdim efendim.
sanatçı
Örnek verdim.
şey R T R'de izleyince, o yüzden
kişiliğimle burada konuk
Evet, evet,
yani.
oldum.
evet. Zannediyorum öyle oldu.
Hamiyet olmaz da nebahat olur efendim. Ben örnek olarak sizi e, gösterdim. Sizi tenzih ettim, baştan söyledim.
Anladım ama ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Emin olun yaptığım
Yok çıkamıyorum.
Peki efendim, <clears throat> şimdi Sadi Çetiner'den Galata skandalının bütün detaylarını az sonra öğreneceğiz ama galiba bir parça tanıtamadık kendisini henüz.
işe de çok saygılıyım yani.
Hep o filmlerdeki tadı, hep o filmlerdeki sesinden söz ettik ama acaba Sadi Çetiner nasıl yaşar, bir günü nasıl geçer, hayata nasıl bakar? Bir anlamda kimdir bu adam? Kimdir Sadi Çetiner? İşte Sadi Çetiner.
Yaşamımıza bir renk, bir ses Sadi Çetiner. O Yeşilçam'ın jönlerine ses veren iyi bir eş, iyi bir baba, en önemlisi hayatımızın sesi Sadi Çetiner. Geçmişine duyduğu özlemden olsa gerek Beyoğlu sokaklarını arşınlamayı, okumayı, hele hele bir ömrü adadığını söylediği sinemayı çok sevdiğini söyleyen Sadi Çetiner. Kendisinden çok büyük de olsa çocuğum dediği Yeşilçam'ı asla bırakmamış. Sayısız filme, birçok jöne sesiyle hayat vermiş.
Acımayacaksın çocuğum, acımayacaksın.
Hayır, hayır. Nil ölemez. Ya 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 hayır hayır hayır.
Kimseye boyun eğmedim. Yemedim yedirdim. Giymedim giydirdim. Şimdi kalkmış, hakikatleri görmeden lüks bir hayat arzuluyorsun. Sen benim memur maaşımla yetinemedin.
Bizler de ses oyuncusuyuz. Biz aktörü seslendirirken biz de İzzet Günay'la kızıyor, Ediz Hun'la duygulanıyor, Cüneyt Arkın'la beraber bağırıyoruz diyor Sadi Çetiner. Sadi Çetiner yaşadıklarına ve yaşattıklarına rağmen finalsiz bir filmin içinde yürümeye devam ediyor.
Saadeti debdebeli bir yaşamla kıyaslıyorsun. Bundan sonra evinin kadını olacaksın. Çocuklarına müşfik bir anne, kocana iyi bir zevci olacaksın. Sigarayı bırakacaksın. Annenden özür dileyeceksin. Kısacası insan olacaksın. İnsan olacaksın.
Gerçekten e, insanı çok duygulandıran diyaloglar, replikler bunlar e, böyle bir yerlere alıp götürüyor. Hala bu tarzı devam ettirmenizde.
Şimdi şuradaki hümanistliğe bakın, şuradaki insancılığa bakın, şuradaki aktörlere bakın.
Hı.
Hepsine saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ve bu küçük hanımefendinin söylediklerine bakın. Bu söylemlerle çok tezat oluşturuyor sevgili Sadri.
Evet tabii bu sizin bakışınız. Bilmiyorum Hamiyet'in bu konuda bir düşüncesi var mı ama.
Vallahi ben şu an ne yapmam gerektiğini bilmiyorum yani. Siz benim büyüğümsünüz ve ben hiçbir şey söylemiyorum.
Siz yapacağınızı yapıyorsunuz küçük hanımefendi.
Esasen e, söyleyecek çok şey bulurum ben size de yani şu an hem canlı yayında hem de benim büyüğümsünüz.
Ben siz yapacağınızı yapıyorsunuz. Ne bulursunuz efendim?
Onun için ben size çok saygı duyuyorum.
Evet, bir de biz bu akşam Galata
Siz
Ya bana bu
skandalını konuşmak
yapacağınızı
kadar
istiyoruz. Galata
yapıyorsunuz lütfen.
yüklenmeyin İbrahim Bey yani.
skandalını.
Şuradaki emektarlara biraz saygı duyun.
Hayır, Sadi Bey kendi görüşlerini söylüyor
Şunların biraz daha tutun elinden.
Ama
Ya ama bir şey
Hamiyet Hanım.
bir şey demedi ki yani
söyleyeceğim yani.
Evet.
Ben bir şey bir şey söylemiyorum ama yani ben, beni buraya çağırıyorsunuz.
emektara saygı duyun diye.
Ben Antalya'dan yani e, inanılmaz bir şekilde geldim buraya. Çok zor geldim.
Biliyorum, teşekkür ediyorum ama yani insanlar da görüşlerini söyleyecek.
Yani üç dört gündür telefonlaşıldığını da biliyorsunuz yapımcılarımızla beraber.
Evet.
Çağrıldığımı da biliyorum. Şarkılarımla buraya konuk olmaya çalışıyorum ama babam yaşında bir insan. E, çok özür diliyorum.
E, tamam elbette de yani.
Burada yani bana yükleniyor.
Tamam, doğru.
Yani sizin buna müsaade etmemeniz gerekir. Yani yani birebir
Ay niye birebir hedef gösteriyorsunuz onu anlayamadım.
Hayır, bir saniye, bir saniye, burada benimle ilgili de bir durum var.
yani burada rahatsızlık veren nedir yani?
Hemen ben özür dilerim, bir açıklama yapmak isterim. Ee, tabii ki biz sizi aradık, konuk etmek istedik. Çünkü şarkılarınızı çok seviyoruz. Programımızda izleyenlerle paylaşalım da istiyoruz ama bunun bir yeri var.
Büyüklerinize karşı saygılı olacaksınız.
Bunun, bunun bir sırası var. Özür dilerim Sadi Bey, müsaade eder misiniz?
Saygılı ve sevgili olacaksınız.
Ben yeri geldiğinde sizin şarkı söylemenizi zaten isteyeceğim ama ama burada ben insanların da ya kardeşim sen şunu söyleme, beyefendi sen bu konuya niye giriyorsun deme hakkım yok.
Anlıyorum ama yani deminden beri bakıyorum.
Bir canlı yayın, Galata skandalı iç yüzünü araştıracağız.
Ya bir programı bu yani bir pro
Siz tutup kendinize başka bir başka bir çerçeve çizmeye çalışıyorsunuz. O anlamsız bir şey yani.
yani programı yöneten e, olduğunuzu ben çok iyi biliyorum. Bu program sizin programınız ama e, benim ne zaman şarkı söyleyip söylemeyeceğime e, karar verebiliyorsanız e, beyefendiyi de biraz sakinleştirin.
Evet. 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 Teşekkür ederim. Yani en azından bunu bilmem.
Çünkü ben burada hedef tahtası olmak istemiyorum.
Hayır, söylemek istediğim şu, bir yayın akışımız var.
Yani beni korumak durumundasınız sanatçı olarak.
Ama çok gereksiz.